A B C D yamuğunda A B kenarında orta noktası olan E'den arkadaşlar D'ye ve C'ye uzantılar alıp yeni bir üçgen oluşturuyoruz. Buradaki üçgen e, üçgenden E F dikliğini indiriyoruz. Şimdi kuralımızı açıklayalım. Kural diyor ki alan A B C D'yi arkadaşlar E F çarpı, yani bu orta noktadan e, karşı kenara indirdiğiniz dikme E F uzunluğu çarpı karşı kenarın kendisi yani D C uzunluğuyla bulabiliyormuşuz. Şimdi bunu arkadaşlar e, nasıl kuralı nasıl çözeceğimizi anlatacağım ama bununla alakalı şöyle de bir alan kuralı vardı hatırlarsanız. E, E E D C üçgeninin alanı tüm alanın yarısı şeklindeydi arkadaşlar. Eğer herhangi bir yamuğun orta noktasından üçgen oluşturmuşsanız. Şimdi gelelim sorumuzu çözelim. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar E D C üçgenini taradım ben. Şimdi bu E D C üçgeninden yola çıkarak bu kuralı bulmaya çalışacağız. Şimdi burada arkadaşlar şuradan başlayalım. E D C üçgen alanı nasıl bulursunuz? Bir kere alan A B C D'den arkadaşlar e, bakın şurada bir ve iki tane parça var değil mi? Bakın tüm alandan ben alan e, şöyle yapalım. Tüm alandan neyi çıkartırım arkadaşlar? Alan A E D üçgenin alanını çıkartırım. Bir de E B C üçgenin alanını çıkartırım. E B C üçgenin alanını çıkartarak neyi bulmuş oluruz arkadaşlar? Yani bu olay bize neyi verecek? Alan E D C üçgeni. Tabii biz alan E D C'yi aramıyoruz. E, alan A B C D'nin nasıl E F çarpı D C olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi gelelim bir kere alan E D C'yi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Siz mesela şu denklemi yazdık değil mi? Dedik ki biz alan E D C'yi tüm alandan e, yukarıdaki parça ve aşağıdaki parçayı çıkartarak alan E D C'yi bulabiliriz. Şimdi gelelim bunu denkleme dökelim. E, alan E D C nedir arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Çünkü E F D C'ye gelmiş bir yükseklik. D C de taban. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? D C çarpı E F bölü iki. Bu alan E D C eşittir. Alan A B C D yani yamuğun alanını e, tamamıyla nasıl alıyoruz arkadaşlar? Alt taban yani A artı C üst taban çarpı yükseklik, bakın şurada yazdım H bölü iki eksi alan ne demişiz? A E D. A E D'nin alanını nasıl buluruz arkadaşlar? Bakın ben şuradaki H'ı e, şuraya kadar taşımı, taşıdığımı düşünün. Yani şunu şuraya kadar taşıdım arkadaşlar. E, Bakın burada bir kelebek görüyorsunuz. Bu kelebek bire bir oranında. Yani yüksekliğinizi kaça kaç bölecektir? H bölü iki, H bölü iki. Peki alan A E D üçgenine bakarsak burada geniş açılı üçgenden arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü ikiden bulursunuz. Tabanı A, yüksekliği H bölü iki bölü ikiden arkadaşlar bulmuş olduk. Eksi alan E B C. Bakın yükseklik üçgen içerisinde değil mi? Yani dar açılı bir üçgen. Yani o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü ikiyi burada da kullanabiliriz. Yani C çarpı yüksekliğimiz H bölü iki bölü iki. Şimdi burada dikkat ederseniz H bölü dörtler ortak. Yani H bölü iki bölü ikiden H bölü dört gelecek. Burada da H bölü dört gelecek. H bölü dört parantezini alabilirsiniz. Ee, şöyle devam edeceğim. Arkadaşlar bakın burada ne vardı? A artı C e, bölü iki çarpı H e, eksi H bölü dört ortak parantezimiz vardı. Bir de burada ne kaldı? A artı C kaldı. Peki e, devam edelim. Arkadaşlar burada D C çarpı E F bölü iki vardı. Eşittir. Şurada ne kaldı elimde? E, bakın A artı C çarpı H bölü iki, e, A artı C çarpı H bölü dört kaldı değil mi arkadaşlar? O zaman e, burada arkadaşlar bakın isterseniz tek tek yazalım şöyle. A artı C H bölü iki eksi A artı C H bölü dört. Şimdi ben burada sadeleştirme yapacağım. Arkadaşlar bakın ikiler gitti. Burada bir iki kaldı değil mi? Peki bir tane A artı C çarpı H'tan A artı C çarpı H bölü iki çıkardığımızda ne kalır arkadaşlar? Bakın birden bir bölü iki çıkarmış gibi düşünün. Yani A artı C H bölü iki kalacak. Peki e, neticede elime ne geçmiş oldu arkadaşlar? A artı C çarpı H bölü iki D çarpı, D C uzunluğu çarpı E F uzunluğu olarak elimde kaldı. Peki son yorumumuzu da yapalım. Bu bizim için neydi arkadaşlar? Yamuğun alanı. Bu da bizim için neydi arkadaşlar? İçerideki üçgenin taban çarpı yükseklik e, uzunluklarının çarpımı şeklinde kaldı. Yani o zaman e, alan A, B, C, D yamuğunu biz nasıl bulmuş olabiliyoruz arkadaşlar? D C çarpı yani D C e, çarpı E F şeklinde bulmuş oluyoruz. Buradaki E F arkadaşlar yamuğun atıyorum sol ya da sağ fark etmez. Sol tarafında orta noktadan arkadaşlar karşı kenara indirdiğiniz dikmedir. Bu dikmenin indiği kenarla çarpıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz de aslında şöyle söyleyeyim. E D C üçgeni vermek zorunda da değil. Mesela size e, yamukta arkadaşlar bir, bir kenarında orta noktadan karşı tarafa bir diklik indirilmişse siz o şöyle söylersiniz. E F çarpı D C benim için Bu yamuğun alanını verip e, diyerek sorunuzu çözebilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum alt taban ve üst taban hakkında genelde bu tarz sorularla ilgili bir şey verilmediği zaman bunu kullanmayı bilmelisiniz.